Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün kargolarımızı PTT'ye bırakacağız arkadaşlar. Bugünkü işimiz bu. Yükleyeceğiz. Ondan sonra ne işimiz var bilmiyorum artık. Bakalım onu zaman gösterecek. Şu işi bir halledeyim. Biraz yoğun bir kargo var. İlk siparişimiz arkadaşlar bu sefer bu yıl 4 yıldan beri incir götürüyoruz, gönderiyoruz. İlk defa bu kadar çok sipariş oldu. Yoğun, çok yoğun arttı siparişler. 75 ayrı adrese bugün kargoları göndereceğiz arkadaşlar. Bana güvendiğiniz için gerçekten çok teşekkürler. İncirlerimizi hazırladık. Kargolarımızı hazırladık. Kolilerimizi, şunları ambalaj yetmedi. Açık olan incirlerimizi PTT şubesinde ambalajlayacağız arkadaşlar. Burada hemen poşetledik. Birçok kişini konuşuyorum. Herkes de birçok kişiyle diyaloğa geçiyorum. Bunlara sipariş verirken. Bazıları bu taraflara geldim diyor. Yol kenarından incir aldım. Hem de az almadım. 10 kilo aldım diyor. Ama eve gelince yiyince yiyecek bir incir değil diyor. Çöp attık diyor. Bazıları diyor Aydın'a yine gelmişler. Aydın'ın köylere çıkmışlar. Umur tarafı mı, köy tarafı tam emin değilim. Oranın köylerine arabayla çıkmışlar. Köydeki adamın evinden almışlar. Bir çiftçinin, üreticinin evinden almışlar. Ve o incir yine kötü, kurtlu çıktı diyor. Kötü demiyor da kurtlu çıktı diyor. Hani arkadaşlar 4 yıldan beri yapıyorum bu işi. Allah'a şükür bir laf getirmedim kendime. İlk zaten ikinci hafta bu kadar yoğun sipariş olmaz da. İlk hafta güzel oldu. Bunları aracımıza yerleştireceğiz. Benim kendi aracım almaz. Şirketin aracı var burada. Hem bunun bir arızası, bir bakımı var. Bakım yaptırmaya da gideceğiz buna. Bunları da yine bu aracı yükleyeceğiz. Ben 10 yıldır da öğrenci taşımacılığı yapıyorum arkadaşlar. Araç benim değil. Şirketi yani benim değil yani. Benimle alakası yok. Heh, çuvalı getirdin mi?
Çuval getirdim ben.
Annem aşağıdan karpuz alıvermiş. Ondan da çuvallara koyacağız geleceğiz gelirken. Artık bu işimiz var. Teslimatı bir hayırlısıyla yapalım. Geldiğimizde ne iş var, ne kadar, ne zaman geliriz, ne geliriz bakacağız. Ben şunları koyayım. Kasaya yerleştireyim. Şunları şöyle buradan kasaya yerleştireyim. Orada paketleyeceğiz artık. Şöyle koyalım. Yerleştir bakalım. Oranın üstüne doğru. Tamam. Geç bakalım. Yüklemesi zor, ne yapacaksın? Koyduk gari, yerleştirdik. <laughs> Koyduk, yerleştirdik. Şimdi PTT'ye doğru yola çıkıyoruz. PTT'ye geldik. Şimdi içeriye doğru koyacağız. Ver, çıkarıver. Tutarım.
3, 6, 9 parça. Bir de şu kasa var 10. İçeride 4 paket götürdük. Koli. 9 tamam. Ben arabayı ileri bir yere alalım gelelim. Köye geçeriz önce. Koyun koridora. Annem günün orada ya arkadaşlar. <clears throat> Koyun. Şimdi işimiz bitti. PTT'de işlerimizi bitirdik. Boş kasaları da koyduk. Şimdi annem gelip karpuzu alıvermiş pazardan. Onu arabaya koyacağız. Şimdi buradan köye gideceğiz artık. <laughs> Sonunda. Evimize geldik. Biraz da kargo poşeti aldım ben. Engin Bey'den. Bu kargo poşeti lazım oluyor. Önceden içini dolduruyoruz içini. O yönden iyi oluyor. Buradan hazır götürmüş oluyoruz. Bundan aldık. Annemin aldığı kavunlar. Nasıl çıkarım ben gari? <laughs> Bakalım nasıl çıkacak. Bunları yeni mağazaya koyacağız değil mi? O zaman bunu bırakayım buraya. Ver bana birini. Bırak yere. Evet. Şunları bırakalım. He? Şu tarafa koyacağız.
Ne tarafa koyalım? Bu tarafa koyalım bence.
Değil mi? Dur şunu koyalım. Kavunları alalım. Hop. Kavunları alalım. Doğru eve. <laughs> Bugünkü işimiz bitmedi ama bakalım nasıl. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Öğle servisinden sonra bir işimiz daha var ama bakalım ne olacak. Öğleden sonraki işimiz belli oldu. Hais makine ile şey yapacağız. Basınçlı yıkama makinesiyle zeytin tankımız var burada arkadaşlar. Zeytinyağı koyduğumuz tank var. Bunun üzeri biraz tozlandı. Dışarı aldık bunu yaz olduğunda. Kışın depoya alıyoruz. Yazın dışarı çıkartıyoruz ki incir dökecek yerimiz olsun diye. Şunu şöyle çekelim. Onu yıkayacağız. Romorkumuz çok kirlendi. Romorkumuzu yıkayacağız. Daha sonra ne iş yapacağız Sami? Aşağı mağazanın içindeki incirler satıldı ya. Orada kasalar düzenleyip arkasından bu traktörümüzün hafifesi epiden beri bu yaz boyunca komple çalıştı. Hiç hafifesini temizleyemedik. Onu hafifesini temizleyeceğiz. Ve bunu da eski depomuza koyacağız. Bugün işlerimiz bunlar. Aha bunlar. <laughs> Yani öğleden sonra işimiz bu. Kablo yeter ya. Şimdi hortumu şöyle alacağız. Buradan çektireceğiz.
O zaman taşmıyor, şey olmuyor, taşmıyor. Şeyde hortum atı veriyor. Atma iş olmayacak. Buradan bir ip buldum. Bu bunu tutsun. Bir de bir hortum daha ayarlayayım geleyim ben. Bekle. Bu da makinenin buradan takacağız. Tamam. Bunu da buraya takalım. Öbür gibi hortum atı atı veriyor. Patlatıyor. Ondan en güzeli. Bunun içine bağlayalım. Bu da burada çekecek. Biraz şöyle yukarıda dursun. Bunu da bağlayacağız Sami. Kabloyu da uzaklaştıralım sudan. Tamam.
Biraz da azalt. Azalt. Azalt.
Tuttu mu? Hadi bakalım. O çeşme aşağı gelecek Sami. Nerede çeşme? Bende. Yürü. Dön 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 dön. Tamam. Tamam. Çeşme buradan gelecek. Tamam, burada tutarız bunu.
Rüzgar var ya. Dur. Yamuk.
Tamam. Şimdi bunu açalım. Ne basalım? Evet. Ağzını açmayalım, zarar vermeyelim. Hadi bakalım. Çek onu.
Minik mi yıkacaksınız dedi.
Evet, yıkıyoruz.
Baya parlaklaşıyor değil mi? Yağlı emme baya çözüyorum.
Bayağı iyi yaptı. Bunlar çıkmıyor ama. Bunlar çok eski, çok eski.
Çıkmıyor ama. Böyle köpük sulan sürtsen nasıl olur acaba?
Bunlar şu. Öyle fırçayla sürtersek köpüklü. Fırça.
Fırçayla bile olmaz o. Öyle köpük edip de bundan.
Bak bayağı bir güzel yaptı. Bayağı bir güzel yaptı. Bir bunlar kaldı.
İçini de yapmış.
İçi çok güzel oldu. Tertemiz oldu.
İçini bir de son tut.
Tamam. Tutarım onu.
Bu yağlı olduğundan edememiştir onu.
Yapışmış.
Su soğuk. Bir de ilaç yok içinde.
Su sıcak olsa?
Ha. Sıcak suyla sürsen olur mu? Güzel olmuş. Eskisine bakaraktan güzel.
Değil mi? Aynen aynen.
Pek güzel olmuş.
Öncekine bakarak güzel oldu. Pirille, tel fırçayla bir tut bakalım. Biraz faydası oluyor.
Biraz çıkarıyor.
Öyle hafiflese bile. Sonra bununla da bir geçerim. Elini yardırsın ya. Orada şeyler var. Plastikler var. Bu burada bayağı bir tozlandı. Arada bunu çıkartalım. Bunu da içeriye alacağız ver yavaş yavaş.
Motorlar yağmurun altında kaldı. Ona bayağı bir yıkandı. Ama romuk bayağı bir yıkanmamıştı ne zamandan beri. Romuğu güzel bir yıka. Yağları mağlarını çıkarttır. Bu bizim elimiz ayağımız. Ufak romukla çok iş yapıyoruz. Büyük romukla o kadar iş yapmıyoruz da. Ya aşağı yukarı bunu aldıktan sonra. Bunu 2017 yılında aldık. Bunu aldıktan sonra ufak romukla iş yapmaz olduk. Büyük romukla pardon. Sadece bunu kullanıyoruz, ufak romuk. Buradan arkadan başla, önden başla, arkaya doğru gitsin. İçinin suyu. Bunu böyle kaldıralım yani. Bunun işi bitti. Şöyle yapalım. Bunu da aşağıya koyalım. Dur, kendini yıkıyordum ben ya. <laughs> Kendini yıkayıveriyorum dur. Tamam. Su kendi şeyi var ya. <laughs> Suya karşı koruması var. Ondan kendini yıkayıvereyim böyle ara sıra. Tamam. Suyu kapat gel Çınar. Kapat gel oğlum suyu.
Peki.
Şimdi fiş çekelim.
Daha durayım mı gideyim mi?
Dur biraz da lazım olur. Şimdi bunu böyle yapalım. Tamam. Bu da burada. Başka ne kaldı? Tamam. Şeyi çıkaralım. Az geri git Çınar oğlum. Gel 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 gel. Yok. Şimdi bunu önünü bir koyalım. Kaldır. Kaldır önünü. Yavaş. Tamam.
Sizi nereden çekeyim?
Arkadan.
Dur şuradan çek.
Arkadan kaldır. Tamam. İttir. Tamam.
Kapat kapat geçin. Hadi bak gel. Gel geri geriye. Yeni mağazaya koyalım bunu. Şu güzel oluyor ama. Şu parça güzel oluyor. Sen göstereyim değil mi? Şu güzel oluyor. Buradan çıkması inmesi güzel oluyor. Hadi çalıştıralım. Yeni mağazaya koyalım. Gel gel gel. Kapat. Çınar sen.
Başladı.
Kaldır böyle. Komple kaldır. Kaldır. Gel. Gel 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 gel. Gel. Dur. Nerede musluğu? Tamam. Bir bakayım. İyi, hadi işte.
Musluk neredeymiş?
Musluk aşağıda da. Muslukla işimiz yok.
Musluk şurada.
Görünsün mü musluk?
Ha kurumayacak bunda musluk.
Görünsün mü?
Ya görünmesin de.
Aktarımlar mısın? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu kasaları buraya sıralayacağız arkadaşlar. Buraya traktörümüzü sokmaya çalışacağız. Amacımız bu. Şimdi buradan böyle yanaştıralım ki traktör girsin, sığsın yani. Tek sıra. Evet. <laughs> Traktörümüz kayboldu. Traktörümüz arkalarda kaldı. Burayı Çınar'ın deyimiyle labirent gibi yaptık.
Hayır hayır kalkan.
Hadi bulabilirsen bulun bizim traktörümüzü. Ay. Bulabilirseniz bizim T580'imiz kayboldu. Şimdi Sami, naylonu dürelim. Kapıyı sabitli oldu. Şununla. Al. Çarp yavaş yavaş. Şu naylonu dürelim. Traktörümüzün hava vitesini temizleyelim. Buraya almayacağız bakalım, dursun bana indirdik. Tamam. Dur dur. Tamam. Koy yere. Getir gel getir. Tamam. Güzel.
En son çift sürdük arkadaşlar bunlar en son. Hemen böyle bir gün çift sürdük. Ondan sonra işte temizlemedim galiba, öyle kaldı. Hava filtresi. Bak. Şu olmuş. Burada toz biriktirmiş bak. Tozu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Keşke ters fan teknolojisi olsa. Hani fanı ters çeviriyorsun, içerideki havayı dışarı üfürüyor. Keşke o teknoloji de bu traktörlerde olsaydı. Artık yeni büyük traktörlerin çoğunda var. Bunu takalım yerine. Hava filtresi bakalım çok tozlu mu? Vallahi ne kadar, nereden buluyor bu kadar tozu bilmem bu hava filtreleri. Bunu hemen yerine takalım, toz durmasın. Bunu yapalım bunu. Görüyor musun tozu? İşimiz bitti. <laughs> Her işi hallettik. Aşağıya bıraktık. Biraz yorulduk. Bugün tamamen işimiz bitti. Hayırlısıyla. Şimdi eve geçeceğiz, yemek yiyeceğiz gari. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Siz çok değerlisiniz.